Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar gördüğünüz gibi bu altın var. Biz de hatta yükseltelim mi yükseltmeyelim mi? <clears throat> Arkadaşlar ben altınımı harcamak istemediğim için sonraya bırakacağım ve şimdi arkadaşlar Emz'de oynayalım. Ee, umarım kazanırım çünkü uzun zamandır on bin kupa olmayı da düşünüyorum yani. Ee, arkadaşlar neyse. Ee, arkadaşlar ben bunu yirmi dakikadan fazla yapmayacağım çünkü şey olmasın. Hani şimdi böyle yani bazıları çok sıkıldığı için ben sadece üç el atacağım. üç el sonra da çıkacağım arkadaşlar. Bu arada şuradan bir emoji atayım dedim. Yalnız ben yeni hesap açmayacağım. Çünkü ben şimdi bu hesabı kasacağım. on bin yaptıktan sonra belki yeni hesaplarımla oynamayı düşünüyorum. Çünkü normalde hani çok fazla bura, bu oyuna da Brawl Stars oyunu derler. Hani kanalımda da geçen gün Minecraft çekmiştim ama bugün Brawl Stars'a alıştım. Allah! Arkadaşlar şu lanet abi bu nani ya arkadaşlar Nani geldi ya. Orada Nani'nin ultisi vın diye geldi. Gerçekten var ya bu ulti böyle hiç emze girilir mi ya? Bu kaybetmek imkansız. Bu arada göre görev yapacağım ya. Adamlar ne yapıyor da? Aha arkadaşlar Rico ile oynayacağım. Ya da dur ben Darryl ile oynayacağım. Şimdi Darryl'a gücünü görsün. Ha, bu ikinci elimiz arkadaşlar. Hani yirmi dakikadan fazla yapacağımı da düşünmüyorum. Şunları bir temizleyelim. Bu arada ben oyunun sesini kapattım çünkü arka planda çok şey olmasın. Herkes sıkılıyor bazenleri. İşte sıkılmasınlar diye ben de şöyle bir emoji atayım dedim. Ee, Allah. Ben yeni hesap açacağım ama bu, bunun kupasını kastıktan sonra açabilirim belki, belli olmaz çünkü Normalde e, pek yapmıyorum. Yani sizin gibi de bu arada Daryl'ın ultisi kendi kendine doluyor otomatik. Belki Daryl eskiden yoktu ama yani böyle bir şey olmayacak. Bu arada robota kızdığım için böyle yaptım. Şunda Allah. Bir yüklük bir bir nasıl alacağız? Şimdi düşünsenize bir yük birinizi böyle alıyoruz. Veya koldu da fakat koldu alamıyor normalde, etkisiz diyor. Allah, şimdi bunu ne yapacağız? Böyle sıçacağız. Ya arkadaşlar bugünlüğüne tabii yani yapamıyorum. Gerçekten yapamıyorum. Hani ben düşünsene ben bu kupada kalıp yeni hesap açsam. Onu onu şuraya bak. İlk başladığında ben bunları aldım ama karakter çıkma şansımıza bakalım. Şuradan mega kutudan bakalım. Arkadaşlar oranlarım böyle mi yani? Bunlar bunlardan ben nasıl yapacağım yani? Düşünsenize. Ya arkadaşlar ya yeni görevlere daha bir gün vermiş. Bu arada Brawl Pass özelmiş. E, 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 evet. Ee, yani Daryl'la pek iyi oynayamıyorum. Normalde hani ben yeni hesap açıp bu bu videoya göstersem, yani yeni kanal mı açayım illa yani? Yeni kanal açsam. Yani benim yeni kanalım da var Prolar Bizden. İşte ona Supercell hesabını çeksem. Sizin mesela ben ana hesapta değiştireceğim ancak yani hesap rekoru bende değil yani. Bazıları diyecek şimdi abi bu kadar hesabı nasıl açmayı beceriyorum? Ben yine yani siz bunlara pek e, şey kafanıza takmayın. Ben sadece şey belki videomda tanıtırım diye aç, aç bu kadar da hesap açtım. Üf. Takım arkadaşım da. Arkadaşlar bunu alacağım ama sizin için alacağım bunu. Çıkamıyorum. Uf. Ne kadar da iyiymiş ya. Ben bunu Daryl'la var ya. Ben Daryl'la show yapacağım. Düşünsene iki adamı iki adam çıkıyoruz. Mesela bu şey mi? Herhalde. Dört yüklü kar mı ya? Ya bu robot şimdi arkadaşlar show yapacağım. Haydi de bakalım. Şimdi show zamanı.
Robota yakalandık. Maşallah. Abi son son anda kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu ne ya? Ya birden orada çok panik yaptım. Yani bir yüklük kişi nasıl beni öldürsün de. İnternet full mü? Ana fullmüş. Bakıyorum da fullmüş. Arkadaşlar ben e, bugün bu, bu videoyu açacaktım. Çünkü yani herhalde şey yaparım, bilmiyorum. Belki havuza falan girerim. Belli olmaz o video. Video çekmeyi seviyorum ancak sizinle eğlenmeyi de seviyorum. Klanımıza da gelin yani. Belki oynarız birlikte. Gördüğünüz gibi klanımız bu. Lord Master on. Arkadaşlar şöyle yazılıyor herhalde bak. Bazılarının klavyesi öyle olduğu için bak. Tam tamına şu işareti koyun. Mesela hani düşünsenize. Lord Master. Master. Mesela bu kulüp kodundan da girin arkadaşlar. Şu kulüp kodu. Herkes de katılıyor bugün. Yani iyi ki minimum kupasını beş bin yapmışlar ama yani bilmiyorum. Yeni hesap mı açsam acaba? Abi. Abi be, Karla mı girsem? Mesela bak e, şimdi Jacky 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 şöyle bir sansürleyeceğim. Çünkü Jacky'nin küfür ediyor. Küfür etmesin diye de ben de şey kapattım ve sıkıcı olmasın, bu son elimiz bu arada. Ben bunu YouTube'a da yüklerim yani. Tabii prolar bizden de yüklemeyi düşünüyorum. Çünkü hani prolar bizden de iyi ama yani ben yan hesap açıyorum normalde. Yani hani şimdi ben hesap rekoru mu kırdım? Bu imkansız. Bu arada inşaatçı Jacky'yi aldım. Ee, şey, herkes kaçırmış inşaatçı Jacky'yi de. Yani bunun bir etkisi yok da yani ben sadece ben modeliymiş, ben de almışım işte. Bu bütün elmaslar, yıldız puanları, her şey buna gitti be. Arkadaşlar yedi bin altı yüz can, üf, beş bin iki yüz versus yedi bin altı yüz. Hadi bakalım. Bak ne neye sinirlendin ya? Sen neye sinirlendin? Ben ne al? Bu arada Crow'un yeni hali. Hatta daha yeni mi gördüm? Üf, bu nasıl Crow'a tek attı ya? Ya böyle bir şey olmaz ya. Ya Jackie mi? Keşke hızlanma şeyi olsaydı. Ben alırdım ya.
Arkadaşlar maalesef bu arada size hesaplarımı da göstereceğim. Hatta şu anda gösterebilirim ama şu günlük ödüller gelsin bir. üç yüz altmış. Üf, on beş tane şey gelmiş ya. Hesaplarımı gösteriyorum arkadaşlar. Bu benim ana hesabım. Bu da benim yüz kırk üç hesabım. Bu da iki yüz elli bir. Bu da yüz yetmiş sekiz. Ee, başka bu da yirmi dört kupalık. Bu da Tomar yedi yüz elli üç hesap seksen iki. Bu da yüz bir. Bu da e, yirmi dört. Bu sekiz. Bunu hiç kasmadım. Bu, bu da sekiz. Bu da sekiz. E, bu arada bu benim prolar bizden hesabım Supercell. E, şimdi Yıldız Kan hesabı. Gördüğünüz gibi dokuz kupa. Ve Kaan Love You hesap gördüğünüz gibi çok sıfır kupa ya. Abi ben bu hesapları bir günde nasıl yapacağım bu arada? Üf. Giriş yap butonumuz hala duruyor arkadaşlar. Şimdi ben hemen Elpim oyuncu hesabıma gireceğim. Acaba yeniden girdiğimizde kulu her şey değişecek mi? Aha. Sen ya sadece yaş gelirim. <laughs> Arkadaşlar bu arada Discord'umu da hemen vereyim şöyle sığarsa tabii. Pro K Y T B hashtag yirmi bir. Evet arkadaşlar, benim Discord'um bu. Gördüğünüz gibi büyük harflerle Pro K Y T B hashtag yirmi dört yirmi bir. Gördüğünüz gibi iyi ki sınır yokmuş burada. Evet arkadaşlar. Eee yorumumuz bu kadar. Umarım abone olursunuz. Ben bu videoyu kapattıktan sonra Prolar bizden hesabına geçeceğim. Şu anda bu videoyu yükleyeceğim. Hadi hepinize bye bye.